Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber sizin attığınız bir like beş bin coins ediyor. Bu seriye başlamış bulunuyoruz ve ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Birinci bölümünü izlemeyenler kesinlikle i butonundan izlesin. Gerçekten on milyon coins'e kurulabilecek mükemmel bir kadro kurduk. Hemen i butonundan izleyin ve şimdi serimize devam ediyoruz. Kadromuzla beraber bayağı güzel bir şeyler yapacağız. iki bin beğeni geçmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. iki bin beğeni biliyorsunuz on milyon coins'ti ve bugün sizlerle beraber maksimum on bir milyon iki yüz bin civarı harcarım. Çünkü siz geçmeye devam ediyorsunuz. Ama arkadaşlar bakın, ilk saatte izleyenler çok güzel like atıyor, bunu biliyorum ama bir gün içinde gerçekten çok önemli. İlk saatten sonra da izliyorsanız like atmaya devam edin. Her like beş bin coins. Bunun değerini unutmayın arkadaşlar. Bir like'ınız beş bin coins yani. Ve hala abone değilsen kankam biliyorsun oyunu bayağı bir bırakan oluyor ve abonelikten çıkanlar oluyor. Sen de eğer izliyorsan videolarımı yani abone ol ki abi desteğini göstermiş ol. Bildirimleri de aç ki videolardan haberdar ol. İkinci bölümde karşınızdayım. Bakalım diğer bölümde arkadaşlar transferi artık siz belirliyorsunuz. O yüzden kesinlikle yorumlara transfer önerisi yazmayı unutmayın. Hani on milyondan çok daha pahalı bir transfer önerisi yapmayın. Çünkü arkadaşlar yani üç bin beğeniyi de çok kolay geçeceğinizi sanmıyorum. Hani siz geçebilirsiniz belki ama hani on beş milyon civarı harcayabiliriz. on bin yani iki bin beğeni de on milyon harcıyoruz. Bu videoda da sizlerle beraber on milyon coins harcayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Bu bölümde arkadaşlar kadrodaki beceri geliştiricilerini falan yükselteceğiz. Gerçekten bomba şeyler yapacağız. Ama biliyorsunuz arkadaşlar bizim şurada bir oyuncumuz vardı ve doksanın altındaki tek oyuncumuz o. Bugün sizlerle beraber onun yerine müthiş bir transfer yapacağım. Diğer transferleri size önereceksiniz arkadaşlar. Yani üç bin beğeni yapın, on beş milyon harcayalım. Gerçekten hani bu hesabı sizlere vereceğim daha sonrasında. Coins de çekebiliriz bu arada bu hesaba. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle siz atabildiğiniz kadar like atın. Ben coins'i her yerden bulurum. Sıkıntı yok. Siz o konuyu dert etmeyin. Bu serinin sonunda bu hesabı sizlere çekilişle vereceğim. Haberiniz olsun. Eğer tabii hesabın sahibi izin verirse arkadaşlar. Hesabın sahibi e, izin verirse size çekilişle vereceğim. Her neyse arkadaşlar şimdi transferimizi yapıyoruz. Tam on milyon coins hakkımız var. on iki milyona kadar da hakkımız olsun arkadaşlar. Çünkü siz iki bin beğeniyi geçtiniz. Biraz daha devam ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu bölümde de aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Her like beş bin coins ediyor. Onu da söyleyeyim abi. Hemen şuraya bir fiyat olarak yedi milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yazdım. Bakalım kim çıktı. Ve yedi milyon dokuz yüz bin coins harcadık. Ve şu anda aslında iki milyon yüz bin coins daha hakkımız var arkadaşlar. Ama ben üç milyon üç yüz bin hakkımızı kullanacağım. Belki hani paramız yeterse çok da fazla harcamamıza gerek de kalmayabilir ama ben buraya Renato Sanchez'i yerleştirdim arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle beraber beceri geliştiricilerini yükselteceğim. Gerçekten bomba şeyler olacak arkadaşlar. Bu hesaba muazzam şeyler olacak. Hemen serbest vuruşu yükseltmekle başlayalım. Bakın üç milyon üç yüz bin var. Bakalım ne kadar olacak. Yani iki milyon daha harcama hakkımız vardı. Ve bakalım beceri geliştiricileri ne kadar yükselteceğiz. Hala dediğim gibi abone değilsen abone ol butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmaya. Bu arada <clears throat> Bu arada arkadaşlar bugün canlı yayın olacak. yüzde doksan dokuz canlı yayın olacak bugün. Canlı yayın saati de yoruma sabitlenmiş durumda olması lazım. Olacağı veya olmayacağını ben yazmışımdır arkadaşlar. Haberiniz olsun, kesinlikle canlı yayın saatini de yorumlardan kontrol edin. Nimo T V'de her gün yayındayız biliyorsunuz. Her neyse abi bayağı bir şu anda yükseltiyoruz. Herkesin genini basıyoruz. Bakalım kadro kaç gen olacak. Bu videoda birazcık da gen yükseltme amacıyla bir video yapıyoruz. Bakalım kaç gen olacağız. Bu arada bayağı bir coins de harcadık arkadaşlar. Şu ana kadar üç yüz bin coins sırf buraya harcadık. Ve serbest vuruş boost'unu da dokuzuncu seviyeye kadar yükselttik arkadaşlar. Tabi sıfırdan bir hesap olduğu için aşırı derecede yüksek bir boost'a sahip değil. Sıfırdan hesaba başlıyoruz biliyorsunuz. Ve şimdi de defans boost'unu yükseltiyoruz. Sağ bek ve sol bekimizin de boost'unu dokuz yapalım arkadaşlar. Cuadrado, Grimaldo gerçekten efsane. Hani bugün muhtemelen bir maçta atarız ve Cuadrado'yu da ben denemek istiyorum. Bakalım takım kaç rating olacak? Bayağı bir yükseleceğimizi de düşünüyorum arkadaşlar. Haydi bakalım hep beraber göreceğiz. Derece falan da basacağım oyunculara. İnşallah derece basmalık bir şeyler vardır elimizde. Ve beraber derece de basarız. Gayet güzel olur arkadaşlar. Haydi bakalım. Herkes yükseltmeye devam ediyoruz. Şimdi bir de elli bin coins verdik ve bunu da yükselttik arkadaşlar. Bunu da dokuzuncu seviye yapalım. Sonrasında da tabii yükseltmelerimize devam edeceğiz. üç tane daha yükselteceğimiz şey var galiba. Onları da yükseltiriz. Bu arada dokuz ona mı yükselecek bu şu an? Ona mı yükselteceğiz? Bu arada on milyondan biraz daha az bile harcayarak bu işi halledebiliriz. Bu arada maalesef görev yaptım. Zidane'ın görevini yaptım şu anda. Maalesef diyorum çünkü sinirim bozuyor. Ha, e, hayır teşekkürler diyelim. Hemen yüz elli bin coins daha verelim arkadaşlar. Ve defans boost'unu da dokuza kadar yükseltmiş bulunduk arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle beraber bir de şutu ve kaptanı da yükselteceğiz. Bakalım şut ve kaptan ne durumda olacak. Erling Haaland'ı yükseltiyoruz. Hemen üç bin coins daha verelim. Erling Haaland'ı ben gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Birazdan Erling Haaland'ı ve Cuadrado'yu ve Renato Sanchez'i takımın en iyi oyuncuları bence arkadaşlar. Onları hep beraber göreceğiz. Bakalım nasıllarmış. Sizler de demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Bu arada geçen bölümde diyenler olmuş. Handanovic niye aldın demiş. Bir kişi Henderson varken niye Handanovic alsın? Henderson daha ucuz. Kardeşim Henderson ucuz da Henderson yani hep affedersin de hani kötü bir kaleci yani. O yüzden Handanovic çok daha mantıklı. Ben aynı zamanda size de kadro önerisi yapıyorum. Kadroda oyunda oyunda iyi oynayabilen kartları kullanmaya çalışıyorum. Ona da dikkat ediyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani kesinlikle aldığım oyuncular kullanılabilir kartlar. Onları da belirtmeden geçmeyelim. Yani boost'u uyuyorsa bütün oyuncuları kullanabilirsiniz. Benim bu seride kullandığım bütün oyuncuları siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle tavsiyemdir bunlar benim size. Haydi bakalım arkadaşlar, bir de kalecimizin refleksini de yükseltelim. Handanovic'i de yükselttikten sonra bayağı bir güzel olacak. Haydi bakalım abi. Handanovic'in de refleksini yükseltiyoruz. Şu anda üç bin coins veriyoruz ve yükseltmeye devam ediyoruz. Çok güzel bir transfer yaptık. Bakalım bu bölümden sonra neler olacak. Evet arkadaşlar, şu anda refleksi tam yediye yükseltiyoruz ve yükseltmeye de devam ediyoruz. Yani kaldığımız yerden her şekilde refleksimizi ve her şeyimizi yükseltmeye devam ediyoruz. Bu arada bu adamı şu anda yüz elli ise diğer tur, ama değildir, yüz elliden fazladır, yüz yetmiş beşmiş ama yüz elli olsa ona da yükseltebilecektik. Bakalım şu anda kadro kaç rating oldu arkadaşlar. Kadro tam yüz üç rating oldu. İnanılmaz bir gen yükseltme videosu oldu bu. Ve şimdi sizlerle beraber Ee, hem derece aktarımı yapacağım hem de birazcık derece basacağız. Ona da coins harcayacağız ama tam on milyon coins harcamış oluyorum arkadaşlar. İşte hemen hemen sizin attığınız her like beş bin coins'ti biliyorsunuz. Ve bunların hepsini burada harcıyoruz gördüğünüz gibi. Bunu niye Brandt'a bastım bilmiyorum. Aslında Brandt'a basmama gerek yoktu. Hemen abi kadroda uzun süre duracak garanti oyuncuları. Bence bunlar garanti durur diye düşünüyorum. O yüzden böyle kullanalım. Hatta bir kesineye basayım şimdi. Abi yetmiş sekizmiş. Tamam, bir sonraki videoda derece basarız arkadaşlar. Ve şu anda yüz üç reytingimiz var gördüğünüz gibi. Bayağı bir reytingimizi de yükselteceğiz. Bunu da merak etmeyin diyorum. Ve hemen etkinliklere girelim. Bu arada nerede maç oynayacağımızı bilmiyorum. Abi karşı atak oynayalım. Karşı atak yüz üç gen takımda bakalım dünya klasmanında neler olacak. Buralarda ben hiç oynamadım. Bayağıdır hiç görmedim yani buraları. Bakalım buralarda kaç reytinglik rakipler çıkıyor. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım rakibimiz gelsin. Evet abi şu anda maça giriyoruz da ben heyecan yaptım lan. Rakibimiz acaba kaçgen olacak? Yani gerçekten merak ediyorum. Umarım aşırı derecede yüksek bir rakip gelmez diyorum. Lütfen yüksek bir rakip gelmesin abi. Gerçekten hani bizim reytingimizin biraz altında bile olsa güzel olabilir. Bu arada kimyamız bayağı bir düşmüş. Bu kimyayı ayarlamamız lazım. Transfer öneri-, önerilerinizi bekliyorum. Rakip şimdi kimyası sayesinde bizden biraz daha üstünlük yakalayabilir bile yani gerçekten. Çünkü kimyamız bayağı bir düşük. Hani yakal-, yakalayacak birazcık bizi. Bizim yüzde otuza düştü gördüğünüz gibi. Birazcık yaklaştık rakibe, rakiple beraber. Bakalım kim alacak abi. Şimdi göreceksiniz zaten bizim gücümüzü. Handanovic kolay kolay da gol yiyeceğini sanmıyorum. Ee, yer tabii karşı atak arkadaşlar ama bakalım neler olacak. Haaland güzel kontrol edemedi. Heyecan dorukta. Bakalım neler olacak. Haaland da gol atmak istediğim için Haaland'a pas attım. Ama Haaland'a pas atmadı. Ansu Fati ne yapıyorsun sabahtan beri, bir pas atamadın. Oscar free kick vuracak şimdi. Gerçekten güzel vuracağını düşünüyorum. Oha! Abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten maça çok kötü başladık. Erling Haaland! Erling Haaland voley golünü attı. Takımdaki ilk golün sahibi Erling Haaland'dan geldi. Ee, bu arada birazcık saçma bir cümle oldu ama. Ee, of Allah'ım sen nasılsın? Penaltı, penaltı, penaltı hocam, penaltı. Ya bırak bu işi, nasıl penaltı değil? Hadi Haaland, çok iyisin, çok iyi, mükemmelsin. iki sıfır oldu şu anda. Karşı atakta da gördüğünüz gibi kadromuzda test etmiş olduk. Geçen videoda istemişsiniz abi maçta oyna demişsiniz. Ben de maçta oynuyorum. Bakalım neler olacak. Maç oynamamı isteyenler yine yorumlara yazabilir arkadaşlar. Videolarda maç mı oynayalım, daha çok yükseltmeyle falan mı tamamlayalım videoyu yazabilirsiniz. Erling Haaland birazcık daha bitiricilik çalışması lazım abi. doksan birden biraz daha yükseltmesi lazım. Lindelöf de müthiş kafa vuruyor bu arada, beğendim. Rakip hiç gol atamadı bu arada. Gerçekten ilginç bir şekilde. Ansu Mane Fati'den de müthiş bir gol. Takım gerçekten çok iyi bu arada. Ben size Adama Traore'yi de seviyorum biliyorsunuz. Adama Traore de golünü atsın. Aa abi bir şey söyleyeyim mi? Adama Traore işte gördüğünüz gibi. Ben diyorum ki Adama Traore'yi doksan dört yapamadığınız zaman kullanmayın. doksan iki iken çok farklı. doksan dört iken çok farklı. Bu arada abi bana videolarda çok konuşuyorsun diyorsunuz ya. Ya YouTuber'ım zaten, konuşmak benim işim de. Yine de harbiden şu anda fark ettim. Bayağı bir konuştum abi bu videoda. Birazcık susup maçımızı oynayalım derken Adama Traore kaçırdı. Ve arkadaşlar altı sıfır kazandık maçı. Haaland bir gol daha attı. yedi yapalım kardeşim ya reis. yedi yapalım, yapamadık. Bu arada bayağı bir arkadaşlar iyi oynayamadım. Çünkü bu kadar güçsüz oyunculara alışık değilim. Takımım yüz otuz üç iken biliyorsunuz normalde.
yedi bin iki yüz kimya da yaptık. Bakalım kaç taraftara kadar çıkabileceğiz bu takımla, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Canlı yayınlara da katılmayı unutmayın. Canlı yayınlarda bu takımla da bir şeyler yapabiliriz. Burada o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Haaland, Renato Sanches gerçekten benim için çok iyi. Yakında Adama Traore'yi de yükseltebiliriz. Bakalım. Aa, Adama Traore. Abi sizin için Adama Traore'ye yedi yüz seksen dokuz bin coins'i ben şu anda veriyorum. Şu anda yemin ediyorum verdim. Bu arkadaşlar bak bir like beş, beş bin coins. Ben yedi yüz seksen dokuz bin verdim. Siz de artık like atarsınız diye düşünüyorum. doksan üç rating yaptık Adama Traore'yi. Her neyse arkadaşlar, burada videomun sonuna geldik. Video like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Şuradan bir önceki bölümün videosunu izleyebilirsiniz. Kadro kurma yaptık. O da gayet güzeldi ve şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Gerçekten müthiş oldu. Hatta burada etkinlik bilgilendirmesi falan da olabilir. Gidebilirsiniz arkadaşlar işte. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın hiç unutmayın. Ve bay bay. Kankam bu arada gerçekten Instagram'dan hiç takip etmiyorsun. Lütfen Instagram'dan takip et. Artık on bin takipçiye ulaşalım. Kaydırmalı post atabilmek istiyorum. Hani hazır videoyu on dakikayı tamamlamak için konuşurken sen Instagram'dan da takip et lütfen kardeşim ya. Lütfen ama gerçekten rica ediyorum. Hadi Instagram'dan takip et. Hepsinizi bekliyorum. Korayla D R M sıfır ekranda da var zaten. Kesinlikle Korayla D R M sıfır Instagram'dan takip etmeyi unutma. Hadi arkadaşlar iyi günler diyorum. Diğer videolarda görüşürüz.